Selam arkadaşlar, Bir Günde Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, huzur, afiyet versin inşallah. Bugün sizlerle birlikte kulüp sandviç yapacağız. Amerika usulü bir soğuk sandviçtir. O zaman videomuza başlayalım.
Merhaba hanımlar, nursenaaydincom'da şu anda kahve demliyoruz. Eğer yolunuz düşerse, buranın önünden geçerseniz her zaman beklerim. Bugün halamı ağırlıyorum. Bir Günde Her Şey sayfasıyla onu takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Suyum kaynadığı gibi demleyeceğim. Şimdi kahvenin sırlarını veriyorum sizlere. Eğer ki filtre kahve demleyecekseniz asla kaynamış olmayacak. Kaynadıktan böyle bir 2 dakika falan sonra dökün ki kahve yanmasın, acı bir tat olmasın. Biz de şu an öyle yaptık, tam kaynatmadık. Böyle yavaş yavaş, özellikle en sevdiğim yer bunun böyle pıt pıt damlayarak kaynaması.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Böyle o kendini süzdükçe ben eklemeye devam edeceğim.
Tamam.
Kızlar, açıklıyorum şu anda. Bir Günde Her Şey benim halam. <laughs> O benim halam. Neyse, böyle bir değişik espri yaptıktan sonra. Şimdi kahvelerimizi demledik. Servis ediyorum hemen. Böyle şu anda mağazada olduğumuz için portatif şeyler kullanıyorum. Daha şık şeyleri inşallah daha geniş mağazalarda.
İnşallah canım.
İnşallah. Bu arada şu kibarlığa bakar mısınız?
Ellerine sağlık tekrar.
Çiçeğimden de fotoğraf çekileceğim birazdan.
Ay çok güzeller.
3 tane filtre kahve.
Oh mis.
Mis gibi. Bir de böyle Ibiza tatlımızla beraber.
Çok güzel, harikasın.
Teşekkür ediyorum. Yeni iş yerin hayırlı olsun prensesimiz. Canım benim. Asıl sen benim prensesimsin. <laughs> Halacığım çiçekler için çok teşekkür ediyorum. Halamın ayağı çok çok bereketli. Az önce böyle burası misafirlerimle doldu, müşterilerimle doldu, taştı. Güzel siparişler aldım. O da bana destek oldu. Her yere bereketini taşıyor. Siz de izlemeyi unutmayın. Siz de bundan yararlanın. <laughs> Görüşürüz.
Bay bay. Teşekkürler.
Hanımlar merhaba. Videoya başlarken de selam verdim. Çok tatlı, eğlenceli bir video çektik sizler için. Bol bol izleyin. Eğer beğenirseniz daha fazla da şeyler çekebiliriz. Halamın kanalı çok çok beğeniyorum. Şu anda bana misafir oldu. Ben sadece kendi mağazam hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü halamın takipçileriyle benim takipçilerim çok benzer takipçiler. Genelimiz hep ferace giyen, hep böyle muhafazakar hanımlarız. Şöyle ben böyle küçük Trabzon meydanda küçük bir butiğim var. Özel dikim yapıyorum. Ferace üzerine bir sürü ürünlerim var. Tasarım da yapıyorum. Gelip sizin verdiğiniz ölçülerle size dikim yapabiliriz. Şöyle mağazamda mesela özel dikim yaptıran hanımların ölçüleri ve özel istekleri var. Tasarıma karışabiliyorsunuz. Kendinize dikim yaptırabiliyorsunuz. Boyundan kilosuna kadar her şey kendi istediğiniz gibi oluyor.
Hazır giyimde bulamayacağınız şeyi bende bulabilirsiniz. Bu şekilde anlatayım size. Yerimi soranlar için de Trabzon Meydan, TS ambleminin tam karşısında, uzun sokağın girişinde, S2'nin altında bir tane galeri saat var. Onun hemen sol tarafındaki dar kapıdan birinci kattayım. Gerçekten çok kolay bir yerdeyim. Hangi dolmuştan inerseniz inin, illaki meydana gelmişseniz buranın önünden geçersiniz. O yüzden herkesi bekliyorum. Videomuzu da beğendiyseniz beğeni tuşuna ve ne diyorduk, abone olmayı unutmayın. <laughs> Ve diğer gelen videolarımız için de şu zil var herhalde orada. O zili de basmayı unutmayın. Çünkü haberdar olmanız için çok önemli. Halamı çok çok seviyorum. Yaptığı işte de onu çok destekliyorum. Çok güzel videoları var. Onları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın inşallah. Az önce kargom geldi. Normalde video planımızda kargo açımı yoktu ama sizlerle beraber şimdi kargo açacağız. Fresh Scarf'ın şu anda Trabzon'da iki tane bayisi var, bir tane benim. Zaten bir şehirde ikiden fazla bayilik vermiyor. Gelip benim mağazamdan rahatlıkla alabilirsiniz. Şu anda bunun içinde çok deli şallar var. Şimdi açıyoruz. Bismillah deyip açalım. Beklenen şallar geldi. Beklenen şallar geldi. Şu anda Fresh Scarf'ın bürümcük. Hemen göstereyim. Feraceliler bunu çok kullanıyor. Bambu. Eğer evinizde bambu havlu kullanıyorsanız bambunun ne kadar sağlıklı olduğunu bilirsiniz. Direkt bambu bitkisinin tellerinden yapılıyor. Çok rahat bir şey. Bütün renklerini getirdim. Şu an bütün renkleri bende var. Ve ayrıyetten sürprizim geldi size. Şöyle, buna ne diyorlar? Crinkle Medine ipeği diyorlar. O kadar dökümlü, o kadar güzel şallar. Hemen gelip alabilirsiniz. Sipariş de verebilirsiniz. Şuraya şöyle nursenaaydin.com yazar halam.